Cildinizde kırışıklıklarınız ya da lekeleriniz çok mu arttı? Bunları çözmek için bir sihre ihtiyacınız yok. Eksozom ile kırışıklıklarınız azaltılabilir, lekelerinizden kurtulabilirsiniz. Egzozomlar hücreler arasındaki sinyal iletimini sağlayan ve hücrelerin kendisini onarmasını sağlayan özel ürünlerdir. Bu ürünler sayesinde bir iki hafta içerisinde çok hızlı bir sonuç ile cildinizdeki problemler azalabilir ve üçüncü ayda maksimum etkiyi görerek hem daha parlak ve canlı bir cilt hem kırışıklıklardan kurtulmuş pürüzsüz bir hattınız olabilir. Egzozomlar değişik kaynaklardan elde edilebilir. Kimi zaman bebek kordonundan, kimi zaman hayvanlardan, kimi zaman da bitkilerden elde edilebilir. Sizin ihtiyacınız olan uygulamayı size uygun egzozom çeşitleriyle sağlamak mümkündür. Kimi zaman cilt için, kimi zaman saç için, kimi zaman da başka bir bölgedeki herhangi bir hasarınız için egzozom tedavileri size uygun hazırlanmış ürünlerle yapılabilir. Size uygun olan protokolleri belirlemek için kliniğime sizleri bekliyorum.